Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Esrarengiz Kasaba üçüncü günlüğü inceleyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Birinci sayfada böyle şeyler yazıyor. İnceleyeceğiz arkadaşlar. Öyle okumayacağız. Arkadaşlar bulanık gö- gösterebilir. O yüzden yanlışlıkla şey yaptım. Evet arkadaşlar. Böyle şu sayfaları da göstereyim. Böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle. Bazı yerlerde korkabilirsiniz. Çünkü böyle korkunç şeyler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle işte makkagat falan arkadaşlar. Eli böyle dere. Şu Illuminati denilen şey var ya, oraya birazdan gelecek. Arkadaşlar yaklaşıyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.